Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarımız için ben Asya.
Ben Rüzgar.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber İzmir Point'e geldik. Yani Point'teyiz. Şimdi şu anda otoparktayız. Şimdi Point'e giriyoruz sizlerle beraber. Hadi gidelim. Evet, bakalım. Nerede? Evet arkadaşlar, şimdi Point'e girdik. Bu arada Point Bornova yani.
Yağmur gel kızım.
Size Yağmur'u da göstereyim. Yağmur.
Rüzgar sen de tersten çıkacaksın mı? Ablan çeksin seni hadi. Ablası çek onu. Ablası çek onu. Çekiyor. Evet Rüzgar tersten çıkacak.
Rüzgar tersten çıkıyor şu an arkadaşlar.
Ha gayret, ha gayret.
<laughs>
Ha gayret. Hadi oğlum hadi biraz sabır hadi. Çantayla birlikte. Evet. Evet.
Ve çıktı.
<laughs> Annesinin yardımıyla.
Ay, çok korkunç ya. Yağmur. Bak bana. Yağmur. Biz nereye geldik? MediaMarkt arkadaşlar. Arkadaşlar bir kere MediaMarkt'ta bir tane televizyon vardı arkadaşlar. Biz orada bir tane televizyon vardı. Televizyonda dans yeri vardı. Aa, Optimum'daki Playland'den burada da var.
Burada 3 kat burası.
Bakın Playtime da var şurada. Şöyle göstereyim bir.
Ağaç vardı, Noel ağacı vardı, fotoğraf vardı.
Baba biz buraya girelim.
O gitti orası.
Baba biz buraya girelim.
Playtime. Aa, işte burası tam Yağmur'a göre size bir göstereyim. Bakın arkadaşlar şöyle. Kumlu. Arkadaşlar ben bir kere bunu oynadım. Tam şurada 250-300 falan yazmıştı. Arkadaşlar Yağmur parkın olduğu yere kaçmış.
Baba parka gideceğim parka.
Parkı gördü ve parka girmek istiyor. Her zamanki Yağmur. Yağmur ikna etti, parka giriyoruz. Ne oynasak? Arkadaşlar bu arada buna inanmayın. Buna inanmayın. Çünkü bu sahte. Ben kaç kere oynadım? Yalan.
Gidiyor.
Sen nereye bindin?
Arabaya.
Arabaya mı?
Ama eve gidince 100 lira gitti, 150 lira oluyor zaten.
Zeyno. Kapatır mısın?
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz Yağmur kaydıraktan kayacak. Şöyle görebilirsiniz. <laughs> Ya orada kala kaldı. Geliyor. Ve evet, kaymaya geldi. Sarı kaydıraktan top havuzuna. Çok güzel bence. Arkadaşlar Rüzgar da Yağmur'un yanında ama Rüzgar başka bir yerde oynuyor. Yani Rüzgar da bu alanda oynuyor ama Rüzgar başka bir taraf. Orada gördüm onu. Orada falan oynuyordu. Rüzgar da o arkadaşlar. Yağmur, sen neye bindin? Arkadaşlar Rüzgar tersten iniyor.
Biri gelirse yol vereceksin mecburen.
Burada da böyle yokuşludan. Tersten iniyor, evet. İndi. Bu sefer çantasız. Çok tehlikeli bir şey.
Bu kolaymış ya.
Yaptı. Evet, bu çok kolay merdiven olmadığı için.
Hadi aşağı inmek kolaydı, yukarı çıkmayı göster bize. Ha gayret.
Geliyor.
Ha gayret. Biraz hızlandırmak gerekiyor.
Başarılı. Başarılı. Çok tatlı bir tren. Ki bence Rüzgar'la bir kere Optimum'da binmişlerdi Rüzgar'la Yağmur. Tren macerası. Ve dediğim gibi gelip hemen gören Yağmur hiç kaçırır mı? Sen hiç kaçırır mısın? Hayır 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 hayır. Ayağını buraya atıp girmeye çalışıyor. Tamam gel önce anneme söyleyelim, aşağıdakine gidelim. Aşağıda kumlusu var ya, kumlusuna gidelim. Ay, al işte ya. Her zamanki Yağmur. Biz Yağmur'u buradan çıkarıp dönelim. Arkadaşlar şimdi Yağmur'a mayo alacağız. Şu mayo çok tatlı.
Asya.
Yağmur ile yakalambaç devam ediyor. Hayır onlara basma. Bak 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 bak. No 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 no. Basma bak, bize çok kızarlar. Gel biz sana ne bakalım biliyor musun? Gel bak, ben bir tane elbise buldum Yağmur, biliyor musun? Bak. Arkadaşlar Yağmur'a mayo baktık ama Yağmur'a göre mayo yoktu. O yüzden yani Yağmur'a göre bulamadık. Başka bir yerden bakacağız. Şimdi biz yola devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Point'te bulamadık. Yani hem mayo hem de alışveriş yapmak için güzel yerler bulamadık. O yüzden her zaman bildiğimiz yer İzmir Park'takine gideceğiz. Şimdi yani İzmir Park'a gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi İzmir Park'a geldik. Hadi inelim.
Bekleyin. Bekleyin, kapıları açmayın. Bir daha söylemeyeceğim hiçbirinize.
Kapıları açmayız, bekliyoruz. Şunu ben açmadım, Rüzgar açtı.
Burası bana göre.
Hadi çıkalım. Şimdi gördüğünüz gibi İzmir Park'a çıkıyoruz.
Bizim araba şeyden uzun mu?
Arkadaşlar İzmir Park bize kaldı. Yok, kalmamış kalmamış. Hadi çıkıyoruz. Evet. Geldik ve MediaMarkt dolu. Hadi şimdi asansöre biniyoruz. Ay ay ay, düşersin düşersin. Buradaki bisikletler çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi dondurma yemeye gidiyoruz. O halde hadi gidelim. Ne oldu sana? Ne oldu sana? Ne?
Üzüldüm.
Neden üzüldün?
Çünkü ben oyuncak almayı üzüldüm.
Ne dediğini anlamışsınızdır herhalde. Çünkü ben oyuncak almadığım için üzüldüm diyor. Hadi gel gidelim. Dondurma yemeye gidelim mi?
Hayır, ben şeker yiyeceğim.
Tamam, babam sana şekerli alsın.
Gidelim şeker.
Tamam hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi azıcık gratis'te alışveriş yapacağız. Acaba ne alsak? Neyler? Koku. Ben parfümlerin yerini biliyorum. Kasada parfümler. Ben gideyim bir bakayım parfümlere bakalım. Yok ya, galiba burası değil. Parfümler Watsons'ta var. Watsons'ta çok güzel parfümler var. Hadi çıkalım. Parfümleri bulduk. Anne bence bu çok iyi. Emotion.
Emotion. Emotion'ın parfümünden ama anne bu çok tatlı.
Nasıl bırak şunu.
Şimdi 24 lira. Çok uygun. Değil mi yani? Bakayım.
Şunun testerı yok mu ya? Bir dakika kızım. Bir dakika kızım.
Tester. Tester anne bak tester. Şu bu tester, şu tester.
Da o başka bir koku.
Yok maalesef. Bakalım maalesef bir tek anne bakayım.
Anneciğim bir dakika.
Bu çok iyi. Küçük boy da var. Hadi bakalım bakalım. Anne bak bu benim gözüme çok güzel geldi. Yani o onun kutusu aslında bu. İğrenç kokuyor. Ha, anne bak Emotion burada.
Tamam kızım, gördüm.
Arkadaşlar bakın bundan.
Şu kokulardan hangisini önerirsiniz?
Şu parfüm. Ama bunun testerından arıyoruz. Ama tester yok galiba. Tester olmadığı için bunu alamayacağız.
Şunun güzel oluyor kokusu.
Biz bulup gelelim. Evet arkadaşlar maalesef parfüm bulamadık ama olsun. Şimdi sakız aldık ve duş jeli ve bir de diş macunu ve diş fırçası aldık. Şimdi dondurma yemeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi biz dondurmalarımızı yedik. Şimdi eve gideceğiz. O halde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay.